Şimdi ısıl işleme geçmeden önce bir karar değişikliği yaptım. Önce bıçağın kabzasını ayarlayacağım. Kabzayı yapıştırmadan ayarlayacağım. Çünkü kabzayı taktıktan sonra işleme yaptığımız zaman, buraları zımparayla düzelttiğimiz zaman buralar beyaz kalacak. Ben öyle olmasını istemiyorum. Tamamının Damaskus deseninde olmasını istiyorum. O yüzden yapıştırma işlemini en sona bırakacağım. Şimdi öncelikle bıçağın kalıbını, kabzanın kalıbını çıkaracağım. Kabza olarak epoksiye gömülü kozalak kullanacağım. Önce bir kalıbını alalım. Evet. Kalıpları hazırladık. Biraz bu tip kabzalar tozlu. Çalışma sırasında bayağı toz bırakıyor. Dikkat edin, bu toz kanserojen aynı zamanda epoksi olduğu için muhakkak çalışırken maske kullanmayı unutmayın. Şimdi kabzamızı kesimini yaptık. Bu namluya yakın olan kısmını yapıştırdıktan sonra bir daha işlem yapma imkanımız olmadığı için şimdiden bu kısmı da nasıl olmasını istiyorsak o şekilde ayarladık. Şimdi delik yerlerini işaretleyeceğim ve daha sonra delikleri deleceğiz. Evet, şimdi kabzayı oturttuk. Şimdi fazlalıkları, kenarları yontacağız.
Kabzamız hazır. Şimdi kabzayı sökeceğiz ve ısıl işleme geçeceğiz. Evet, ısıl işlemini yaptık. Şimdi yüzeydeki yağları temizlemek ve son perdanı yapmak için önce WD-40 yağ sıkıyoruz. Şimdi 400'de bitirmiştik. 400'den devam edeceğim. Evet, şimdi ne yaptık? Bir kısaca özet geçelim. Isıl işlemini yaptık bıçağın. Daha sonra menevişini yaptık. 250 derecede 45 dakika menevişledim. İçinde O2 çeliği olduğu için, karbon çeliği olduğu için onun meneviş prosedürünü uyguladım. Daha sonra menevişten sonra 400, 600, 800 ve 1000 kumda perdah yaparak yüzeyi temizledim. Şimdi sıra işin en eğlenceli kısmına geldi. Bıçağımızı aside yatıracağız. Evet, 2000 kumla çok bastırmadan sadece o yüzeyindeki Tortuları alacak şekilde incecik bir zımpara yapıyoruz. Ve bu işlemi 3 defa yapacağım arkadaşlar. Asitleyeceğim. 2000 kumla ince bir zımpara atacağım. Asitleyeceğim. 2000 kumla ince bir zımpara yapacağım. 3 kere yaptıktan sonra tam anlamıyla desenler net bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Evet. Bakar mısınız desenlere? Gayet süper oldu. Şimdi kabzasını takıp, ama kabzayı takmadan önce pardon, yağ sıkacağız. Sebep şu. Bu kimyasal reaksiyonu yağ durduruyor. Yoksa reaksiyon devam edecek ve çeliğimizi tüketecek. Yağ sıkarak çelikteki reaksiyonu son olarak durduruyoruz. Cilasını da yaptıktan sonra bıçağımız hazır. Kılıfa gidecek. Daha sonra da bileylenecek. Ve tam olarak hazır olacak.